Arkadaşlar merhaba. Hepiniz Biyoteknoloji Okulları'nın YouTube kanalına hoş geldiniz. Çağla Hoca ben. Ee, bu hafta gıda kimyası dersinde karbonhidratlara devam edeceğiz.
Gelelim karbonhidratların sindirimine. Şimdi bizler karbonhidrattan yararlanmamız için sindirime uğratmak durumundaydık. Bunu ilk slaytta söylemiştim. Çünkü karbonhidratlar büyük moleküllerdi. Dolayısıyla sindirime uğratmak durumundaydık. E, bu sindirim olayı nasıl gerçekleşiyor? Şimdi bunu konuşacağız. E, karbonhidratlar arkadaşlar kana karışıp vücuda işlevsellik e, sağlamak için en küçük yapı birimi olan glikoza kadar parçalanmak durumundalar. E, dolayısıyla karbonhidratların sindirimi bu aşamada ilk olarak ağızda başlıyor kimyasal sindirimi. E, amilaz enzimi sayesinde ağızda kimyasal sindirimi başlayarak daha küçük parçacıklara ayrılıyor. Ağızdan sonra arkadaşlar mideye geliyor. Midede hiçbir şekilde kimyasal sindirime uğramadan ince bağırsağa geçiyor. İnce bağırsakta da bir takım hormonlar ve enzimler sayesinde tekrardan kimyasal sindirime uğrayarak artık kanımıza karışabilecek boyuta gel geliyor ve bu şekilde ince bağırsaktan sonra kana karışarak sindirimini tamamlıyor karbonhidratlar vücudumuzda. Ve bizler artık enerji için onları kullanmaya başlıyoruz. Bakın buradaki fotoğrafta da gösterdim. Büyük yapılı bir karbonhidratı vücuduma alıyorum. Ağızda kimyasal sindirimi gerçekleşiyor ve bu sindirim sonucunda bir tık daha küçük boyuttaki e, moleküllere parçalanıyor. Daha sonra bu çarpıyla gösterilen kısım arkadaşlar midede herhangi bir kimyasal değişim olmadığını gösteriyor. Daha sonra mideden ince bağırsağa geliyor ve bakın gördüğünüz üzere ince bağırsakta da biraz daha boyutu küçülte, küçülerek kimyasal sindirime uğradığı için biraz daha boyutu küçülerek ne oluyor? Buradan sonra artık kanımıza karışabilip bize enerji sağlayabiliyor. Kimya, e, karbonhidratların sindirimi arkadaşlar bu şekilde vücudumuzda gerçekleşmiş oluyor. Peki diğer besin ögelerinin e, sindirimi nasıl gerçekleşiyor? Bunları bilmemiz de önemli. Bakın burada artı olan kısımlarda kimyasal sindirim gerçekleşen kısımlar. Karbonhidratı zaten konuşmuştuk. Ağızda geliyor, ağızda başlıyordu. E, midede herhangi bir kimyasal sindirim olmadan devam ediyordu. İnce bağırsağı ve ince bağırsakta da sindirime uğruyordu. Proteinler arkadaşlar bakıyoruz. Eksi yazıyor. Yani ağızda herhangi bir kimyasal sindirim gerçekleşmiyormuş. Protein tükettiğimiz takdirde e, midede kimyasal sindirim başlayıp ince bağırsakta devam ediyormuş. Yağlı bir gıda tükettiğimizde ise e, kimyasal sindirim direkt olarak ince bağırsakta başlıyormuş ve oradan sonra kanımıza karışıyormuş. Bunu bilmemiz önemli arkadaşlar. Bu kısım bizim için önemli.
Gelelim karbonhidratlarda meydana gelen değişimlere. Bir takım e, olaylar sonucunda arkadaşlar bizim karbonhidratlarımızda değişimler gerçekleşiyor. Şimdi bunlar üzerine konuşalım. Birinci olay suda çözünürlük. Genel olarak arkadaşlar karbonhidratlar suda çözünme eğilimindedirler. Yani suyu severler, hidroskopiktirler. Dolayısıyla e, suyu sevdikleri için nem çekici özellikleri vardır. Yani biz karbonhidratlı bir gıdayı depolarken, muhafaza ederken ne yapacağız? <clears throat> Ne yapacağız? Ortamdaki neme dikkat edeceğiz. E, bunu şu şekilde açıklayabilirim. Diyelim ki bir bisküvi alıyoruz ve onu biz açıkta bıraktığımızda birkaç gün sonra yumuşamaya başlıyor. Bunun nedeni arkadaşlar karbonhidrat içeriği yüksek olduğu için e, ne olacak? Etraftaki nemi çekecek vücuduna. E, dolayısıyla o kıtırlık özelliği kaybolup yumuşama özelliğine dönüşüyor. İşte karbonhidratların bu özelliği arkadaşlar günümüzde bu şekilde karşımıza çıkıyor. Dolayısıyla karbonhidrat içeren gıdaları depolarken, muhafaza ederken neme dikkat edeceğiz. Tabii ki de her karbonhidratın e, suda çözünürlük derecesi farklı arkadaşlar. E, bunlar karbonhidratın yapısına, fonksiyonuna göre değişiklik gösteriyor. E, tabloda görüldüğünüz üzere fruktoz, glikoz ve sakkaroz çok iyi suda çözünürken e, laktoz daha yavaş çözünüyormuş. E, hatta selüloz hiç çözünmüyormuş. Yani ben dedim ki genel olarak çözünür, çözünürler, suyu severler. Ama bu demek değil ki hepsi suda çözünür ya da suyu sever demek değil. E, mesela selüloz da e, suda çözünmek özelliği göstermiyormuş. Bu tablodan da bunu yorumlayabiliriz arkadaşlar. Devam edelim. İkinci bir değişim hidroliz. Hidro su demek arkadaşlar. Dolayısıyla karbonhidratlar su ile parçalandığında bu olaya hidroliz diyoruz. Yani ben laktoz olan süt şekerimi su eşliğinde parçaladığımda bu olaya hidroliz adı veriliyor arkadaşlar. Genelde hidroz, hidroliz işlemi asit veya enzimlerle de yapılabiliyor. E, istenilen prosese göre değişiklik gösterebiliyor bu durum. Örnek veriyorum, suni bal yapıyorsak, nişasta şurubu yapıyorsak e, asit ile parçalama yapabiliyoruz. Ya da e, başka bir proses kullanıyorsak enzimler de, enzimlerle de hidroliz olayını gerçekleştirebiliyoruz. Bu tamamen e, bizim yapacağımız işe, e, prosese bağlı olarak değişiklik gösteriyor arkadaşlar. Bir diğer olayımız karamelizasyon. E, karamelin e, ne olduğunu hepimiz biliyoruz. Daha önce yemişizdir, koklamışızdır, görmüşüzdür muhakkak. E, bu olayı konuşacağız. Karamelizasyon arkadaşlar, karbonhidratlı gıdalara herhangi bir şekilde ekstra malzeme ya da su koymadan e, ısıl işleme tabi tutuyoruz yüksek sıcaklıklarda. E, bu sıcaklıklar yüz seksenden fazla derece olan sıcaklıklar arkadaşlar. Yani elli altmış derecede karamel elde edemiyoruz. Daha yüksek sıcaklıklara çıkmamız gerekiyor. Dolayısıyla yüksek sıcaklıklarda oluşan bu değişime biz karamelizasyon diyoruz. E, ne oluyor? Karbonhidratın rengi Açık sarıdan kahverengiye dönüşüyor. Aynı zamanda kokusu daha güzelleşiyor, tadı daha güzelleşiyor. Ee, biz bu olayı bazı proseslerde isteyerek yapıyoruz. Ee, ve bu bize ürünü satmada, e, tüketicinin beğenmesinde önemli bir rol sağlıyor. Örnek veriyorum, pastacılık sektöründe çalışıyorsak karamelizasyon olayını yapıyoruz arkadaşlar. Neden? Çünkü istenilen bir durum. Ama süt tozu üretimi yapıyorsak karamelizasyon işleminden uzak duruyoruz. Çünkü süt tozunun renginin beyaz olması gerekiyor. Ama karamelizasyonda renk değiştiği için süt tozunda istenmiyor. Yani hangi prosesi yapıyorsak olaya o şekilde bakacağız. İsteniyor mu, gerekli mi, istenmiyor mu, gereksiz mi? Bu şekilde bakabiliriz. Bir diğer değişimimiz arkadaşlar esmerleşme. Maillard tepkimesi olarak da karşımıza çıkar. Bunu Fransız bilim adamı Maillard tarafından bulunduğu için kendi ismini vermiş bu olaya. Bizler daha çok gıda bölümündekiler daha çok Maillard olarak söylüyoruz. Bu da arkadaşlar ısıl işlem sonucunda karbonhidratlarda meydana gelen renk değişimi ve aroma oluşturma işlemi. Örnek veriyorum, kahve, çay, ekmek ve bira gibi bazı gıdaların üretiminde renk ve aroma oluşumunda etkili olup satışını arttırıyoruz ya da beğenisini arttırıyoruz. Ama kurutulmuş meyve sebze ya da meyve suyu üretiyorsak bu tepkimeyi istemiyoruz. Bu olayı istemiyoruz arkadaşlar. Çünkü besin kaybına ve kalite kaybına neden oluyor. Dediğim gibi ne üreteceksek, prosesimiz neyse ona göre şekil alıyoruz. Dedikten sonra e, karbonhidratların başına gelen değişimler dört taneydi. Birincisi suda çözünürlük, ikincisi hidroliz, üçüncüsü karamelizasyon, dördüncüsü ise esmerleşme olan Maillard tepkimesiydi. Şimdi bu ısıl işlemler sonucunda arkadaşlar tabii ki gıdalarımıza bir miktar besin kayıpları oluyor. E, fakat bazı tehlikeli şeyler de oluşabiliyor. Örneğin akrilamid gibi. Akrilamid normalde doğada bulunan zararsız, beyaz kristal yapıda bir monomer. E, su arıtma, plastik, petrol gibi endüstrilerde kullanılıyor. Fakat karbonhidratı ve proteini yüksek gıdalarda yüksek ısıl işlemler sonucunda zararlı bir maddeye dönüşüyor arkadaşlar. Normalde e, zararsız, ısıl işlem sonucunda zararlı bir forma dönüşüyor. E, akrilamid üzerine yapılan birçok çalışmada fark edilmiş ki insan sağlığı üzerinde kanserojen toksik etkileri var. Dolayısıyla ne yapacağız? Yüksek ısıl işlem görmüş bir gıdayı tüketirken akrilamidi düşüneceğiz arkadaşlar. E, şu an yapılan çalışmalarda akrilamid oluşumunu engellemeye yönelik bir takım çalışmalar var. E, fakat henüz sonuçlandırılamamış. E, bu konu üzerine hala çalışmalar sürdürülüyor arkadaşlar. E, bunu zaten söylemiştim. Karbonhidrat ve protein içerikli gıdaların yüksek sıcaklıklarda pişirilmesi sonucu oluşan bir tehlike arkadaşlar. Akrilamid.
Mesela bakın iki bin dokuzda yapılan bir çalışmaya göre akrilamid çiğ kırmızı et, balık ve tavuk etinde bulunmamaktadır. Neden? Çünkü çiğ. Henüz bir ısı işlem olmamış. Fakat bunları fırınladı, fırınlamışlar, kızartmışlar, ızgara yapmışlar ve bir daha analiz yapmışlar. Bakmışlar ki akrilamid oluşmuş. Yani bunun amacı şu arkadaşlar. Çiğken, ısıl işlem yokken yok akrilamid. Fakat herhangi bir ısıl işlem söz konusu olduğunda akrilamid oluşuyor. Bu da bizim vücudumuz için sağlık, sağlıklı olmayan bir durum. Yapılan çalışmalarda bunlar gözlemlenmiş. Tabloda da bazı gıdaların akrilamid içeriklerini verdim. Örneğin kaynatılmış patateste otuzdan azken e, Fra-, Fransız tipi kızartılmış patateste, e, otuzun nereden baksanız yüz yüz elli katı daha ka-, daha fazla artmış, üç yüz ile bin yüz arasında ya da patates cipsinde üç yüz otuz ile iki bin üç yüz arasında gibi. Neden? Çünkü ısıl işlem derecesi arttıkça akrilamid miktarı da artıyor arkadaşlar. Bu tablodaki örneklerden bunu söyleyebiliyoruz. Şimdi işte, işlediğim konu buraya kadardı. E, ünite sonu sorularını çözelim. E, konumuzu pekiştirelim. Birinci sorumuz hangisi karbonhidratların formülüdür? Bizim karbonhidratlarımızın formülü C N H iki N O N'di. Dolayısıyla C şıkkımız doğru arkadaşlar. E, ikinci sorumuz karbonhidratlar gıda sanayisinde hangi amaçla kullanılır? E, kıvam verici, yağları ikame edici, jel oluşturucu gibi amaçlarla kullanılıyordu. Aynı zamanda kalori azaltıcı, stabilize edici gibi amaçları da vardı. E, dolayısıyla D şıkkı hepsi doğru olan cevabımız arkadaşlar. Üçüncü sorumuz bitki tohumlarında bulunan karbonhidrat hangisidir? Bunu konuşmuştuk. Bizlerdeki formu glikojendi, bitkilerdeki formu nişastaydı. Dolayısıyla B şıkkı doğru olan şıkkımız. Bir diğer sorumuz, element gruplarından hangisi karbonhidratların yapısını oluşturur? Ee, hangi elementler vardı? Üç tane vardı. Karbon, hidrojen ve oksijendi. Dolayısıyla C şıkkımız hidrojen, oksijen ve karbon doğru olan şıkkımız arkadaşlar. Ee, bir diğer sorumuza geçelim. Karbonhidratların vücuttaki görevlerinden biri değildir diye sormuş bize. A şıkkı prebiyotik. Doğru. Demiştim ki bağırsaklarda hastalık yapıcı bakterilerin çoğalmasını önlüyordu. Dolayısıyla A şıkkımız doğru. C şıkkına bakalım. Antiketojeniktirler. Doğru. Burada ketozis olayını anlatmıştım zaten. E, ne oluyordu? Vücutta yeterli miktarda karbonhidrat olmadığında ketozis olayı gerçekleşiyordu. D şıkkı günlük enerji ihtiyacının yüzde elli beş altmışını sağlarlar. Bu da doğru arkadaşlar. E, B şıkkı proteinlerin vücutta daha fazla kullanılmasını sağlarlar. Yanlış olan şıkkımız bu.
Çünkü karbonhidratlar proteinlerin vücutta daha az kullanılmasını sağlıyordu. Çünkü vücut ilk olarak karbonhidrata yöneliyordu. Dolayısıyla B şıkkımız e, yanlış olan şıkkımız. Boşluk doldurmalara gelelim. Nokta nokta dokusu enerji ihtiyacını karşılamak için sadece karbonhidratları kullanır. Bunu söylemiştim. Beyin arkadaşlar e, yaşamsal fonksiyonlarına devam etmesi için sadece karbonhidratları kullanıyordu. Dolayısıyla buraya beyin yazıyoruz. Bir diğeri en çok bilinen monosakkaritler nokta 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 ve fruktozdur. E, monosakkaritler grubuna dahil üç tane şekerimiz vardı. Bunlar glikoz, galaktoz ve fruktozdu. Dolayısıyla buraya glikoz ve galaktoz gelecek. Bir diğeri normalden az karbonhidrat alımında vücut sıvılarındaki asiditenin artmasına biz ketozis diyorduk arkadaşlar. Dolayısıyla buraya da ketozis yazıyoruz. E, bu haftaki dersimiz bu kadardı. E, umarım anlaşılabilmişimdir. E, bir sonraki hafta görüşmek üzere. Kendinize çok dikkat edin.